Free Fire'ın yeni güncellemesini haber vereceğiz. Yeni bir güncelleme geldikten sonra yeni bir mod geldi. Kutlu olsun Free Fire modu. Böyle bir mod. Dans edebiliyorsunuz. Kendi çaplarınıza takılıyorsunuz işte. Burada dans edebiliyorsunuz. Mesela burada bir oyun gelecek birazdan. Bunu çubuklar kullanacak. Biz üstüne atlamaya çalışacağız. Ben oynamak da güzel de yani. Burada ben bu şarkıyı çok seviyorum. Yeni dans ediyorum şimdi. Şarkı bitsin gireceğim başka bir mod. Böyle bakın. Bura mesela buradan bir şeyler falan alıyorsun. Oralar. Bu portalda sonra ışık gösterisi oluyor. Bunların hepsini göstereceğim size. Bu şarkı bitsin ama. Evet arkadaşlar, çok eğlendim ama şarkı hala bitmedi. Bu şarkının bitmesini çok istiyorum. Ben bu şarkıyı çok sevdiğimden dolayı bitiremiyorum. Hı? Oyun başladı. Oyun da bu arkadaşlar. Geliyor, bunun üzerine zıplaman gerek. Yani gecikti mesela. Gecikince de böyle uçuyor bizi yere. Hadi hızlandırdım. O zaman yavaşlandıralım. Çok hızlı. Ben çok yavaşlaştırdım da. Mesela bir daha bir atlandı. Bir tane kırıldı. Ben geciktim ama. Neyse arkadaşlar, şarkı bitti. Onu da gösterdim size. Burada böyle bir yer var. Buradan silah vuruyor. Mermi bitmiyor. İstediğin kadar mermi var. Böyle şeyler vuruyorsunuz. Sonra da puan geliyor. Puanı umursamak yok. Umursamıyoruz puanı. Çünkü neden? Umursamamak gerek. Neyimize gerek? Hiçbir şey yaramıyor o yüzden. Burada fotoğraf çekebileceğiniz çok insan var. Mesela buralara ben hiç gelmemiştim. Şimdi sizinle birlikte geliyorum. Böyle düşünüyorum. Buralara mesela gidebiliyorum böyle. Burası uzaya benziyor lan. Çok sevdim burayı. Mesela burada oy verebileceğimiz 3 tane şirin tatlı minik. Ben bunu oy verdim mesela. Gidip bu ne yapacak? Bu kaydıraktan mı kayacak? Benim bu kaydıraktan kayan cüce gördüm yani ben. Kaydıraktan kayıyordu. Hayvandır. Oo, buralara inmiş biraz. Neyse. Buradan favori yoldaşım yok. Ha, favori yoldaşına basıyoruz.
Çok hızlı, çok hızlı bakacağım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ama yapmak istiyorum. 11 yaptım. Çok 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 çok. Bunu anlamadım arkadaşlar. Neyse. Biz gidelim. Burada bunun hızını yavaşlatmak, hızlandırmak oluyor. Yani bu portaldan ışık yeri var. Orayı göstermek istiyorum. Işık gösterisi. Burada kız var. Sorabiliyorsun ona. Işık gösterisi nerede diye sorabiliyorsun. O da sana cevap veriyor. Burada hiçbir şey yok. Burada sadece bir kız var. Sohbet edilmiyor bunun. Sadece fotoğraf çekiyor. Ne oldu bu fotoğraf mı? Hayvan. Neyse biz buraya gelelim ya. Çabuk çabuk. Aa, 3, 2, 1, 0. Bakalım ne olacak? Bunlar mı kayacak? Kayacak mı bunlar? Galiba evet. <gasps> Ne güzel kayıyorlar lan. Bunları takip edeceğim. Da bunlardan önce gittim lan. Burada gelelim. Lan oğlum burada da mı silahla kapışıyorsunuz lan? Hayvansınız işte hayvan. İşte hayvanlık budur. Mesela burada arkadaşlar bir kız vardı. Demin ne oldu? Ha, dans etti bakın. Ben dans edeyim. Ben bu şarkıyı sevmiyorum. Ben bu şarkıyı sevmiyorum. Burada alıp fotoğraf çekebiliyoruz alıp. Ama ben istemiyorum. Burada dans edebileceğimiz yer var. Davet ede basıp herkese gönderebiliyoruz ve arkadaşlarımızı falan gönderip gelip burada dans edebiliyoruz ama çıkalım biz. Çünkü biz bir video içinde her şeyi size tanıtmak istiyorum. Burada gelecek yerlerde. Burada kimse bir şey koymuş yani. Yani burada bir şey var. Bunun adını unuttum. P ne lan? Neyse. Ay sizin pazarı göstereyim. Burada pazar var. Herkesin bir şansı var. Biz alabiliriz ve iki tane de havai fişek alabiliriz. Şimdi şarkı geldi, dans etmek istiyorum ama dans etmeyeceğim. Dinlemek yeter ya. Her şey gösterdiğimi sanıyorum. Bence de evet. Evet, her şeyi gösterdim arkadaşlar. Şimdi buraya havai fişek koyup içinde dans edeceğim. Güzel hareketler falan yapalım. Güzel ellerimizi kaldıralım falan. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda başka bir mod tanıtacağım. Yalnız kurt. Onu da oynayacağım sizinle birlikte. Burada savaşmak falan hiçbir şey yok. Burası sadece eğlenmek için bir yer. Ama o savaş kurt. Yalnız kurt savaşıyoruz orada. Savaşmak istiyorsanız video like atın, abone olun. Bay bay.